Herkese merhabalar. Kimya dersine nasıl çalışılır sorusunun cevabını şimdi duymak üzeresiniz arkadaşlar. Mutluluğun formülünü belki veremem ama kimyadan yüksek notları kapmanın formülü şu anda elimizde. Şimdi bu formülü verirken temel bileşenlerimizden birisi olan 11 Dinamo Kimya kitabından da bahsediyor olacağız içerisinde arkadaşlar. Peki neden böyle bir videoya ihtiyaç duyduk? Neden böyle bir yorum gerekti? Tabii ki sizin yorumlarınız üzerine bu videoyu kurguladık olduk arkadaşlar. Nasıl yorumlar gelmişti bize? Bu videoyu çekmeye bizi yönlendiren şeyler nelerdi? Angel bize demişti ki hocam kimyayı nasıl halledebilirim? Sayısal derslerde en korktuğum ders bu ya demişti. Hiç merak etme Angel, şimdi nasıl halledeceğini ben sana anlatacağım. Irene ya da Irene bize demişti ki 11 kimya 9 ve 10'a göre aşırı zor mu yoksa hemen hemen aynı seviyede? İşte bunun cevabı da aslında birazdan geliyor olacak. Hocam kimya dersinde bazen karıştırıyorum, nasıl daha iyi çalışabilirim diye Baklava bize soru sormuştu. Baklavacığım, senin sorunun cevabı da gelmek üzere. Şimdi 11 Dinamo Kimya kitabından bahsederek devam ediyoruz dedik arkadaşlar. Burada neden formülün temel bileşenlerinden birisi bu. Kimya dersini şöyle bir analiz edecek olursak, özellikle 11. sınıf kimya dersini analiz edecek olursak burada kavram bilgisi bizim için çok önemli arkadaşlar. Birçok kavramla karşılaşıyoruz. 9 ile 10 arasındaki, 9, 10 ve 11 arasındaki farktan bahsedecek olursak orada haftada sadece 2 saat dersimiz vardı. Artık çok daha fazla derse giriyoruz. Oradaki ünite sayısı şimdiki ünite sayısının yarısı kadardı. Dolayısıyla çok daha fazla ünite ve çok daha fazla kavramla, çok daha fazla bilgiyle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bunları şöyle bir ayıklamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Analizler yaparak her bir ünitenin parçalarına tek tek bakarak değerlendirme yapacağız. Yani çalışmak istiyoruz. Kimya dersine çalışacağız. Açtık kitabımızı. Hemen içindekiler sayfasından başlayın arkadaşlar. Burada zaten kitabımızın özelliklerini bize anlatan bir kısım da var da buna göre biz ne yapalım? Atom modelleri mesela modern atom teorisinde atomun kuantum modeli bölümlerden birisi. Şimdi bu bölümü iyice irdeleye irdeleye çalışıp buradaki bütün kavramlara tek tek dikkat edip ondan sonra bir sonraki adıma geçelim. Her birine adım adım çalışmaya dikkat edelim. Arkadaşlar özellikle gazlar ünitesi ve sonrasındaki bütün kısımları değerlendirecek olursak burada bizim başımızın belası aslında fazla fazla soru tipi içermesi. Birçok soru tipi karşımıza çıkıyor. Konuya çalışıyoruz. Diyoruz ki ya ben burada her şeyi öğrendim ya, öğrenebileceğim her şey var şu anda kafamın içerisinde. Ama bir soru çıkıyor karşımıza, afallayıp duruyoruz. Nasıl çözeceğimizi bilemiyoruz bile. Bu neden kaynaklanıyor? Çok fazla soru tipi görmüş olmamız gerekiyor. Bu soru tiplerini gördükten sonra ancak biz bu konuyu tamamen öğrendik, tamamen cebe koyduk deme şansına sahip olacağız. Şimdi peki yazılılara çalışırken hangi soru tiplerine odaklanacağız? Burada da arkadaşlar dersteki öğretmenimizin bize çözdüğü sorular, tutturduğu notlar bizim için önemli olacak. Çünkü aslında hangi soru tiplerini yazılıda bize soracağıyla ilgili orada bize kopya vermiş oluyor. Dolayısıyla hocanın derste çözdüğü soru tiplerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki farklı farklı birçok kaynaktan soru çözmemiz gerekiyor. Farklı soru tiplerini görmek için. Burada 11 Dinamo Kimya kitabı ise farklı farklı yine soru tiplerini görmek de bizim için çok önemli bir yere sahip oluyor. Neden? Kitabımızın özelliği ne? Neden bu kadar üstünde duruyoruz? Arkadaşlar diyelim ki gazlar konusuna çalışacağız. Gazlar konusunda farklı soru tiplerini görmek istiyoruz. Nasıl sorular karşımıza çıkabilir bunları değerlendirmek istiyoruz. Hemen ilk sayfada şunu görüyoruz. Bakın bir tane çözümle örnek var. Gazların genel özellikleriyle ilgili bir soru tipini bize çözmüş. Hatta konuyu anlatarak çözmüş. Ardından da 4 tane soruyu tam da buradaki konuyla alakalı bakın kazanımı öğretti. Kazanımla ilgili farklı 4 tane soru tipi çözdü bize. Hemen arka sayfaya geçiyoruz. Gazların betimlemesinde kullanılan özellikler. Yepyeni bir kazanım, yepyeni bir bilgi bize burada öğretti ve farklı farklı soru tipleriyle çözmemizi, öğrenmemizi sağladı. Her sayfada bunu bize yapıyor. Yani birçok farklı soru tipini görmemizi sağlıyor. Tam da 11. sınıf kimyayı halletmek için ihtiyaç duyduğumuz şeyi bize veriyor yani. Ardından devam ediyoruz tabii ki. Güzelce konuyu bitirdikten sonra tarama testleri veriyor bize. Tamam, bir kazanımı öğrendik. O kazanımla ilgili bilgileri cebimize attık. Ama aynı kazanımla ilgili farklı soru tipleri gelebilir ya da bir soru tipinin içerisinde birçok farklı kazanıma yer verilebilir. Tarama testleri de burada imdadımıza yetişiyor arkadaşlar. Ve üniteyi bitirdiğimiz zaman da daha da genel bir bakış atmamızı sağlıyor bize. Tarama testlerinden sonra arkadaşlar ne yapıyor? Bize ünite tekrar testleri yapıyor. Yani daha geniş bir perspektifle bakmamızı sağlıyor. Ünite tekrar testlerinden sonra fen lisesinde okuyan arkadaşlarımıza yönelik soruların olduğu ya da ÖSYM tarzında soruların olduğu bölümler oluyor. Sonradan yazılıya hazırlık istiyorsan yazılı tipinde soruların olduğu bir test de karşımıza çıkıyor. Ve eğer öğrenemediğimiz, çözemediğimiz bir soru olduğu zaman, eksiklerimizin kaldığı anda hemen kare kod bizim yardımımıza yetişiyor ve video çözümü sayesinde uzman öğretmenlerimizin bize anlattığı çözüm yöntemleri sayesinde bütün eksiklerimizi gidermemizi sağlıyor. Bol soru çözüyoruz ve Dinamo Kimya kitabından ödevleri asla ihmal etmiyoruz arkadaşlar. O zaman sağlıklı kalın ve ödül sorumuzu cevaplamayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.